Savaş alanında hangi hedeflerin yasal olduğu ve hangi hedeflere saldırı düzenlenebileceğinin yanı sıra taarruz için kullanılacak araç ve yöntemleri de belirleyen hükümler uluslararası çatışma hukukunda tanımlanmıştır. Bu hükümlere uymak ise G.Ö.T. gerektirir. İsrail Savunma Kuvvetleri'ne göre Gazze kentindeki en büyük tıbbi kuruluş olan Al-Şifa Hastanesi, Hamas terör örgütünün yeraltı terör şebekesi için bir kalkan olarak kullanılmaktadır. The Guardian'da paylaşılan The Gospel, How Israel Uses AI to Select Bombing Targets in Gaza başlıklı yazıda İsrail ordusunun Gazze'ye düzenlediği saldırılarda hedef seçiminde The Gospel isimli yapay zeka tabanlı karar destek sisteminin kullanıldığı ifade edilmektedir. Kasım 2023 başında İsrail ordusu tarafından yapılan bir açıklamada Gazze'de 12 binden fazla hedefin tespit edildiğini ve nerede saklanırlarsa saklansınlar Hamas üyelerinin hedef olarak görüldükleri ifade edilmiştir. İsrail-Hamas çatışmasında yaralanan ve hayatlarını kaybedenlerin sayısında farklı rakamlar olsa da uzmanlar özellikle Filistin halkındaki kayıpların büyük bir çoğunluğunun çocuk ve kadınlardan oluştuğu konusunda birleşmektedir. Bunun nedeni ise her ne kadar İsrail ordusu uluslararası insani hukuk, savaş hukuku ve angajman kurallarına uyduğunu ve yapay zeka destekli hedefleme karar destek sisteminde insan karar vericilerin olduğunu iddia etse de gerçeğin öyle olmadığıdır. Hedefleme süreci ve öncelikli hedef listelerinin hazırlanması süreci birçok farklı disiplinin koordineli olarak çalışmasını gerektiren zaman alıcı bir faaliyettir. Bu süreci kısaltmak uğruna yapay zeka tabanlı karar destek sistemlerini kullanmak, sivillerin ve muharip olmayanların kayıplarına davetiye çıkarmaktır. Oysa tıbbi tesisler, savaş hukuku, uluslararası insancıl hukuk ve iç hukuk esaslarına göre kategori I sınıfında yer alan vurulmayacak hedefler kapsamındadır. Vurulmayacak hedefler, uygun otorite tarafından uluslararası hukuk, sözleşmeler veya anlaşmaları ihlal etmekten veya koalisyon ortakları ve yerli halkla olan ilişkilere zarar vermekten kaçınmak maksadıyla belirlenen kinetik veya kinetik olmayan operasyonların yasaklandığı hedeflerdir. Vurulmayacak hedefler, askeri operasyonların bütün etkilerine karşı korunma altındadır. Yani korunan statüye sahiptirler. Kategori I hedefler. Bu kategorideki hedefler savaş hukuku, uluslararası ve iç hukuk esaslarına göre en hassas hedeflerdir.
Sorumluluk sahası AOR Area of Responsibility sınırları içinde bulunan diğer uluslara ait diplomatik ofisler, yabancı misyonlar ve askeri olmayan kamu binaları, dinsel, kültürel, tarihi kurumlar, mezarlıklar ve binalar. Hükümetler arası kuruluşlar, örneğin Birleşmiş Milletler ve sivil toplum kuruluşlarına, örneğin Uluslararası Kızılhaç Komitesi, Türk Kızılayı, Uluslararası Af Örgütü, ait mülkler, donanım ve personel, sivil ve askeri tıbbi tesisler, askeri olmayan okullar, kolejler, üniversiteler, kreşler ve kurumlar dahil bütün kamu eğitim tesisleri, sivil mülteci kampları ve toplama merkezleri, savaş esiri kampları ve toplama merkezleri ile devletin gözaltı tesisleri ve hapishanelerindeki mahkumlar. Angaje olunması durumunda durgun suyun, akarsuların ve nehirlerin kirlenmesi de dahil olmak üzere kontrol altına alınamayan kirliliğe yol açabilecek tesisler. Angaje olunması durumunda sivil alanlarda su baskınları ve sellere neden olabilecek barajlar veya bentler. İsrail Savunma Kuvvetleri hedefleme sürecinde yapay zeka tabanlı The Gospel yerine yukarıdaki şekilde gösterilen NATO müşterek hedefleme sürecini kullanmış olsaydı, sivil ve askeri olarak çift maksatlı kullanıldığı.